Evet çocuklar, şimdi sizlerle birlikte öğrendiğimiz meyvelerin hangilerini sevip hangilerini sevmediğimizi paylaşalım. Banana. Tekrarlayın. Banana. Muz. Sağ üstte gözüken yüz gülümsüyor. Sanırım dediği şey I like bananas. Hatırlayın çocuklar, like sevmek anlamına geliyordu. I like bananas. Ben muzları severim. Bu ne böyle? Tahmininiz var mı? I don't like peaches. I don't like peaches. Şeftali sevmem. Eminim birçoğunuz bu meyveyi seviyordur. I like watermelons. I like watermelons. Ben karpuzları severim. Ben karpuzları severim. Grapes. Grapes. Üzüm. I don't like grapes. I don't like grapes. Ben üzümleri sevmem. Ben üzümleri sevmem. I like apples. Tekrarlayın. I like apples. Ben elmaları severim. Ben elmaları severim. Lemon. Tekrarlayın. Lemon. I don't like lemons. I don't like lemons. Ben limonları sevmem.
I like oranges. I like oranges. Ben portakalları severim. Ben portakalları severim. I don't like strawberries. I don't like strawberries. Strawberry, çilek. I don't like strawberries. Ben çilekleri sevmem. I like melons. Watermelon'a benziyor çocuklar, dikkat edin. I like melons. Ben kavunları severim. Melons. Kavunlar. Şimdi sizlerle birkaç örnek yapalım. Bakın, iki fotoğrafın altında da tik işareti var. Cümlemize dikkat edelim. I like watermelons and peaches. I like watermelons and peaches. Ben karpuzları ve şeftalileri severim. Watermelons, karpuzlar, peaches, şeftaliler. Burada and, Türkçe'de kullandığımız ve bağlacı anlamına geliyor çocuklar. I like watermelons and peaches. Fotoğraflardan birinde çarpı işareti var. I like bananas, but I don't like apples. I like bananas, but I don't like apples. Bananas, muz. Apples neydi? Evet, elmalar. Şimdi çocuklar burada muz sevdiğini fakat elma sevmediğini söylüyor. Türkçe'de kullandığımız fakat İngilizce'de but. Unutmayın çocuklar, but olarak geçer. I like bananas but I don't like apples. Muzları seviyorum fakat elmaları sevmiyorum. Tekrar birinde çarpı var.
I like lemons, but I don't like grapes. I like lemons, but I don't like grapes. Limonları severim fakat üzümleri sevmem. Limonları severim fakat üzümleri sevmem. I like melons and strawberries. Tekrarlayın siz de. I like melons and strawberries. Ben kavunları ve çilekleri severim. Ben kavunları ve çilekleri severim. Bir tanesinde çarpı var, dikkat edelim. I like oranges, but I don't like melons. I like oranges, but I don't like melons. Portakalları severim fakat kavunları sevmem. I like grapes and peaches. I like grapes and peaches. Ben üzümleri ve şeftalileri severim. Şimdi çocuklar, sizden ödev olarak istediğim şey şu. Kendi sevdiğiniz meyveleri ve sevmediğiniz, yemediğiniz meyveleri bir liste halinde bu şekilde cümle kurarak defterinize yazın, fotoğrafını çekip bana mesaj olarak atın.